Burgazada'da yaşamanın güzel yanları. Kamerayı kapatıp biraz keyif yapacağım. Tamam, kamerayla ilgili fikirlerim. Önde çok ekrana gerek yok. Şu an 4K ve 30'da çektiğimi bilmek iyi. Pil bayağı hızlı gidiyor. Kaç dakika daha kayıt yapabileceğimi gösteriyor. Çekim kalitesini göreceğiz, ses kalitesini falan. Hiç mikrofon ayarlarıyla uğraşmadım. Yani karanlık olmaya başlamadan şu görmüş olduğunuz merdiveni birazdan çıkacağız. 0.15'lik galiba. 0.15 ya da 0.14 İp misina 150 gram kurşunda atarken neden atış eldiveni almam gerektiğini öğrendim. Epidermi komple aldı ip. Teknenin adını unuttum. Sığır bir herif. O kadar da güzel atış yapmıştım ki 100 gram kurşun ve çaparıyla. Bayağı da iyi gitti. Tam dedim şimdi alacağım balığı. Oltanın üstüne kırdı burnunu oradan döner dönmez. O mu bağırıp çağırana kadar sen benim ip misinayı kap. Lan kapmamıştır, kapmış mıdır, kapmamıştır diyene kadar aldım ip misinanın yarısını götürdü. Güne böyle başladık. Ceviz gibi elimle tutup koparmaya çalıştım. Allah'tan akıl ettim elimi kesebileceğini tekrar bıraktım. Cebimde çakı daima var. Derken bulamıyormuşum. Leatherman 2 ilk serilerden. 90 küsür model. 91 mi 92 mi ne? 30 yaşına gelmiş çakımız. Çat kestim, cut drop. Öyle gitti. 85 lira. <laughs> Adamın yaptığı terbiyesizlik yani. Orada avlandığımı gördü bir de. Hayır, zaten altında tekne var. Hayvan gibi açılacaksın. Benim alacağım 5 tane istavritte mi gözün var öyle? Burnumun dibine kadar geliyorsun.
Yarın bir gün teknem olunca bunu da izlersem inşallah izlerim. Ve teknem olur. Ben kıyı balıkçılarına çok saygı duyacağım.